İyi akşamlar arkadaşlar. on yedi Temmuz iki bin yirmi Cuma Bursa birinci ve ikinci altılı ganyan tahminlerimi paylaşacağım. İzmir birinci altılımız çok kolay şekilde tuttu. Altılı üç bin lira verdi. Devamı olan beşli, dörtlü, üçlü ganyanımız da tuttu. Değerlendiren arkadaşlara hayırlı olsun. İkinci altılıyı da bulabilirdik. Kurgu hatasından dolayı kaybettik diyebilirim. Birinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir Bursa için. Birinci ayakta altı numara Grand Gift Selim İpek'le tek olur. Birinci ayakta altı numara tekimiz. Bu atın arkasına sıralı ikili almak isterseniz dört ile ikiyi alabilirsiniz. Birinci ayakta altının arkasına dört ile ikiyi alabilirsiniz. Grand Gift'in arkasına. İkinci ayak yedi numara Living for Love, dört numara Karahisar, yedi dört misli oyunlar için yeterli. Ekonomik oyunlar için bir ile üç, daha da geniş oynayanlar beş, iki, altıyı ilave edebilir. Yani birinci altılının ikinci ayağı yedi, dört, bir, üç, beş, iki, altı şeklindedir. Üçüncü ayakta bir numara Madamelli, dört numara, pardon, bir numara Madamelli, beş numara Mavi Dalga misli oyunlar için yeterli. Ekonomik oyunlar için altı ile üç, daha da geniş oynayanlar sekiz, on iki, yedi, on bir ilave edebilirler. Yani üçüncü ayakta bir, beş, altı, üç, sekiz, on iki, yedi, on bir şeklindedir. Dördüncü ayakta beş numara Victorina misli oyunlar için yeterli. Alternatif tekimizdir beş numara Victorina. Ekonomik oyunlara iki, üç, bir, yedi. Daha da geniş oynayanlar altı ile dördü de ilave edebilir dördüncü ayağa. Yani dördüncü ayak sıralaması beş, iki, üç, bir, yedi, altı, dört şeklindedir. Birinci altılının beşinci ayağı, ikinci altılının birinci ayağında iki numara Sur Şahini Halil Kaplan'la tek olur. iki numara Sur Şahini Halil Kaplan'la tek olur. Bu atın arkasına sıralı ikili almak isterseniz beş, dokuz, sekiz de alabilirsiniz. İki arkası beş, dokuz, sekiz.
Birinci altılının son ayağı, ikinci altılının ikinci ayağında ise dört numara Kiprus, altı numara Duncan misli oyunlar için yeterli. dört altı misli oyunlar için yeterli. Ekonomik oyunlar için üç ile bir, daha da geniş oynayanlar iki, beş, sekizi ilave edebilir. Yani burası da dört, altı, üç, bir, iki, beş, sekiz şeklinde olmuş oluyor. Birinci altılı ganyanı tamamladık. İkinci altılının üçüncü ayağında ise bir numara Baba Avcı misli oyunlar için tek olabilir. Alternatif tekimizdir. Ekonomik oyunlar iki, dört, üçü, daha da geniş oynayanlar beş ile altıyı ilave edebilir. Buradaki sıralama da bir, iki, dört, üç, beş, altı şeklinde olmuş oluyor. Dördüncü ayak beş numara Oğlum Serkan, bir numara Batman Aslanı misli oyunlar için yeterli. beş bir misli oyunlar için yeterli. Ekonomik oyunlar üç ile ikiyi, daha da geniş oynayanlar altı ile dördü ilave edebilir. Sıralama beş, bir, üç, iki, altı, dört şeklinde olmuş oluyor. Beşinci ayakta sekiz numara Dikolektör, üç numara Hasaltun, dört numara Mırra misli oyunlar için yeterli. sekiz, üç, dört. Ekonomik oyunlar on üç ile biri, daha da geniş oynayanlar on dört ile on biri ilave edebilir. Son ayakta iki numara Özburgaz Sinan Özen'le tek olur. Yine bu ikinin arkasına sıralı ikili almak isterseniz on beş numara Çılgın Ejder Ahmet Aslan'la sıralı ikili alabilirsiniz. on beş numaraya beşli <clears throat> Ganyanda, dörtlü Ganyanda da şans vermenizi tavsiye ederim. Yani iki numara tekimiz de daha farklı yerlerden azaltırsanız son ayağa iki on beş geçebilirsiniz. iki numara tekimiz. Tek rakibi on beş lira. Yani sıralı ikili iki on beş. Bursa tahminlerim bu şekilde. Herkese bol şanslar diliyorum.